Evet, yirmi beşi bitirip geldiniz yirmi altıya, hemen buluştuk. yirmi altıncı sayfada dört ve beşinci etkinliğimiz var arkadaşlar. dördüncü etkinlikte okuduğunuz metnin konusunu, ana fikrini yazınız, okurken aldığınız notlardan yararlanabilirsiniz diyor. Metnin, metinde ne anlatılıyor? Yani metnin konusu nedir arkadaşlar? Metinde konukseverlik ve misafirperverlik hakkında bilgi veriliyor değil mi? Bu anlatılıyor. Peki çıkarılan sonuç nedir? Yani ana fikir nedir? Ana fikir ise yani çıkarılan sonuç, eve gelen misafir kim olursa olsun iyi şekilde ağırlanmalıdır. Ana fikir de budur arkadaşlar. Yani çıkarılacak olan sonuç budur. Evet, dördüncü etkinliğimiz bu şekilde sevgili gençler. Sizler hızlıca yazıyorsunuz, videoyu durdurup yazıyorsunuz. Ben beşinci etkinliğe gidiyorum. Orada beş tane sorumuz var çünkü. WhatsApp'ta paylaşın ki arkadaşlarınızla hızlıca bitirsin, beraber oyun oynayabilirsiniz. Evet, beşinci e, etkinliğimiz. Bu metin hangi siteden alınmıştır diyor arkadaşlar. Bu metin baktığınız zaman w w w nokta map nokta gov nokta t r sitesinden alınmıştır değil mi? B, B, B A A E map nokta gov nokta t r sitesinden alınmıştır. Peki araştırmalarınızı yaparken hangi internet sitelerinden yararlanıyorsunuz? Aslında birçok internet sitesi var ama tabii ki Wikipedia ve e, kanalımız Eğitimhane YouTube her türlü bilgiyi size veriyor. Bu kanallarda ve sitelerden e, yararlanıyorum diyebilirsiniz ya da başka site veya kanal isimlerini yazabilirsiniz. C. Hangi internet sitelerinde yer alan bilgileri güvenebilirsiniz? Açıklayınız. Evet, her internet sitesinde yer alan bilgiye güvenemeyiz değil mi? Çünkü bu bilgiler hatalı olabilir. Hangi internet sitelerinde ala, yer alan bilgilere güvenebilirsiniz? Açıklayınız. H T T P, H T T P S, şu aşağıda var D'de arkadaşlar, şu H T T P S yazısı olan başında, linkin başında bu ibare olan internet siteleri güvenli sitelerdir. Bunlara güvenebiliriz veya devlete ait siteleri güvenebiliriz. Onu yazabiliriz arkadaşlar. Devlete ait sitelere güvenebiliriz. Ya da başında işte H T T P S yazalım. H T T P S ibaresi olan ve devlete ait resmi diyelim. Resmi sitelere güvenebiliriz değil mi?
Evet, bu sitelere güvenebiliriz sevgili gençler. Böyle yazabilirsiniz. Bir sonraki e, sorumuz, girdiğiniz sitelerin güvenilirliğini sorguluyor musunuz? Neden? Sorguluyorsanız neden sorguluyorsunuz diyor. Tabii ki girdiğiniz sitelerin güvenilirliğini sorguluyorum. Çünkü bu siteleri tanımıyorum ve bilgisayarıma virüs yükleyebilir veya bilgileri yanıltıcı olabilir. Evet, yalan yanlış bir sürü bilgi var değil mi arkadaşlar? Bunların güvenirliğini sorgulamamız lazım. Ondan sonra aldığımız bilgileri kullanmamız gerekiyor. D. İnternet sitelerinin güvenilirliğini nasıl anlarsınız? Az önce söyledim aslında. Adres çubuğunun başında H T T P S nokta iki nokta üst üste slash slash yazısından anlarım. Evet, bu ibare var ise adres çubuğunun başında bunlar Google tarafında güvenilir site kategorisine alınır. Evet, başında H T T P S yazısı varsa Google bu site güvenlidir. Eğer bu yazı yok ise e, bağlantısı, bağlantınız pardon bağlantınız güvensizdir yazısı çıkar karşınıza arkadaşlar. Evet, bu yazı varsa, eğer bu ibare varsa site güvenlidir dedik. Evet arkadaşlar, bu sayfamız da bu şekilde bitti. Bir sonraki sayfayı hazırlıyorum. Durduruyorum videoyu burada sizin için ki rahatlıkla yapabilirsiniz. Hadi bakalım bitirin gelin.